Şimdi burada
İşte bu yamukluk en büyük şüphe benim.
evet Ahmet Bey, şimdi buraya Mark seksen iki bombası atıldığı iddia ediliyor. Biraz önce asfaltı delmeyen bomba burada kirişleri yamultmuş, dışarı doğru, e, yanlara doğru yamultmuş. E, ve cid-, bina dış yüzeyinde ciddi bir hasar söz konusu. Şimdi bu bir, ben yine bomba atı, e, atım koşullarından birazcık bahsederek bunu yorumlayacağım. Dediğim gibi uçak belli bir irtifa yükseklikteyken bomba serbest olarak salınır ve uçak, e, bomba düş, uçaktan ayrıldıktan sonra hızına hız katmaya, ivmelenmeye devam eder. Bu esnada da atım açısından daha fazla, daha dik bir hale gelir. Yani bomba yaklaşık yere düşme esnasında yaklaşık doksan dereceye yakın bir çarpı, e, çarpmayla e, tesir eder. Dolayısıyla şimdi burada bizim attığımız bu bombalar genelde binalara e, temas ettiği nokta çok büyük oranda e, çatıdır. Yani çünkü yandan camdan bu bombaların girmesi, o açıyla doksan dereceye yakın açıyla düşen bir bombanın yandan içeri girmesi söz konusu dahi olamaz.
Evet.
Ama burada çok nokta noktaya bir atış denk gelmiş ve tam cama denk gelmiş diyelim. E, fakat burada da iki buçuk metre uzunluğundaki ve doksan dereceyle e, aşağı doğru hareket eden düşen bir bomba iz düşümsel olarak, yani aşağı yukarılık ekseninde e, çok büyük zayiat vererek iz bırakırdı. Fakat burada çarptığı iddia edilen e, bölgenin altına baktığımız zaman burada bir hasar söz konusu değil. Üstünde bir miktar hasar söz konusu. Zaten çatıda bir delme vesaire gibi bir durum yok. Şimdi burada da yani hiçbir bizim attığımız bu serbest düşmeli mühimmatlar da ilk mühimmata bombayı anlatırken yatay eksende giden ve itki gücüne sahip bir bomba olmadığını, dolayısıyla roketten ve füzeden daha farklı bir e, mühimmat olduğunu söylemiştim. Ama burada bir yatay olarak hareket söz konusu sanki. Yani içeri bir yere kadar geliyor, serbest düşüyor, sonra içeri giriyor gibi bir durumun gerçekleşmesi lazım.
Evet.
Bu ne zaman gerçekleşebilir? Bu e, yatay olarak gidebilen bir roket, belki bir füze, hafif füze, yani omuzdan atılabilen bir roket ya da füze e, olsaydı eğer bu görüntü da, daha akla mantığa uygun olabilirdi. Ancak uçaktan atılan iki buçuk metrelik bir bombanın bu şekilde e, yatay olarak isabet etmesi ve iz düşümsel olarak zarar vermesi mümkün değil.
Bu arada biz MİT Başkanı, MİT Müsteşarımız Hakan Fidan'la görüşerek meclise ve külliyeye de, şimdi o kadarını söylemeyeyim izninizle, elimizde olan bazı silahları gönderdik.
Hmm.
Yani uçak uçakların yaklaşmasını, helikopterlerin yaklaşmasını önleyebilecek silahları gönderdik.
Ağır silahlar.
Zaten onları gidince bir iki atış da yapınca biraz durum farklılaştı.